Denemeye değer. Eminim böyle ödülü kesinlikle kullanacaksınız. Ama onu elde etmek kolay olmayacak. Çok acıtıyor. İyi ki yanımda koruyucu bir miğfer getirdim. Neden bu kadar giyinmiş olması garip. Şimdi öğreneceksiniz. Ay, önümden tuvalet kağıdı az önce uçtu. Neyse, sorun değil. Sadece becerilerimi kullanacağım. Of ya, kalem kırıldı. Ne kadar kötü bir zamanda. Ama bende daha büyük bir tanesi var. Bu arada kendimi savunmaya yardım edecek. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksınız? Aa, başım. Ben bir şeyler yedim galiba. Emma yarışmadan çıktı. Bizim için bu iyi. Bitirme zamanı geldi. Durun. Resimlerinizi bekliyorum. Nasıl isterseniz. İşte benim. Bu hiç gereken değil. Emma nerede peki? Hemen geliyorum. Bu gerçek bir mumya. Kendimi kötü hissediyorum. Hemen kendinizi kurtarın. Neden herkes böyle bağırıyor anlamıyorum. Çizmemi henüz gösteremedim. Aferin Emma. Bu senin. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. Yakaladım. Görünüşe göre duyamıyorum.